Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesinin oynanmasını öğreteceğim. Bir arkadaşım istemişti. İlk olarak dükkan var arkadaşlar. Ben zaten reklamları sansürlerim. Yoksa video olmaz.
Oha, oyunun adı ne?
Ya. <laughs>
<laughs> Yükleyeceğim. Oğlum Wolf Pop yaptı bu da.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ee, böyle dükkan var. Dükkanda mesela bu bende var. Ama daha hızlı olması için biraz daha para vererek alabiliyoruz. Normalde bu bende var ama daha gelişmesi işte. Bu bende e, yok şu.
Yok.
Şu bende yok.
Otomatik kesiyor.
Şunu ben almıştım. Ama daha çok yükseltmelisi var işte. Bu turuncularda paramızın yettiği şeyler işte. Ben şu an biriktiriyorum paramı. O yüzden almayacağım. Ama dükkandaki şeyleri almalıyız. Şimdi başlayalım güne. Biraz az para kazanacağım olsun. Şimdi bu bıçakla döneri keseceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi böyle patateslerin üstünde tutarak keseceğiz. Şu bardaklı, bu ilk başlayanlarda yoktur. Dolduralım. Şimdi bunun üstüne tıklıyoruz, koyuyoruz. Ama yeni başlayanlarda böyle kendi koyması yoktur. Böyle üstüne tıklıyoruz, oluyor arkadaşlar. Mesela buradan istediklerini vereceğiz. Patatesimiz de hazır. Koyalım böyle içine. Şunlar ekşisi mi ne işte ondan koyalım. Saralım. Gönderelim o tavana. Yeni başlayanlarda yok olabilir. Şimdi bunu da koyalım. Bu hazırlandı. Bunun üstüne tıklıyoruz, koyuyoruz. Yeni başlayanlarda tıklayıp koyma yok olabilir. Yine söylediğim gibi. Sonra yine bunu pişireceğiz. Şunları üstüne koyalım, koyalım. Şunlar şeyini koyalım. Bunun da hazır. Tamam, tamam. Biraz yavaş oynuyorum. Çünkü öğretmek için tabii ki. Şunu da şöyle verelim. Bak böyle veriyoruz. Paraları da topluyoruz. Hırsız gelince de dövüyoruz üstüne tıklayarak. Ama hırsız yani birkaç günden sonra gelir. Böyle bir tane... Dur şu dolmamış. Ya bu dolmamıştı. Neyse dilenciye vereyim. Arkadaşlar dilenci sizden kaçıyor. Üstüne tıklayıp ondan para almalısınız. Basbusa vermedim. Neyse.
Şimdi bunu da ekleyelim. Bu da bu da verelim. Bu da. Şöyle şöyle. Arkadaşlar zaten kısaca göstereceğim.
Patlayacak. <laughs> Parayı al. Hırsız gelecek. Hırsız geldi.
Ya Doruk niye adama tıkladın? Adama basbusa verdin.
<laughs> Şuraya dokununca basmışım.
Hayır Doruk. Evet arkadaşlar.
<laughs> Ablamın bir hata sonrası böyle.
Şimdi bunu koyalım, bunu koyalım. Şu adama verelim.
Patlayacak.
Arkadaşlar şunların süresi bitmeden hemen vermeliyiz.
Alma parayı. Yere
Şunların sinir süresi bitmeden hemen vermeliyiz.
Yoksa basbusa çalıyor geldi.
Yoksa... Aa!
Sana güvenmiyorum. <laughs> Çünkü ablam iki defa kandırdı.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kısa bir,
Abi benim dediğime evet desin.
kısa bir videonun daha sonuna geldik. Ama çok kısa bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı.
Az like alır ama like atın.
Evet o kadar öğrettik yani. Like'ınızı da atın. O kadar yani yavaş yaptım. Doruk basbusalarımı götürdü.
<laughs> Ben hatta oyunda bir şey öğrendim az önce.
Yani bir like lazım.
Dolduran turşu.
Şöyle verelim.
Ya abla!
Arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Oha.
Yorumlara da isminizi yazmayı unutmayın.
Ya şu kadına yemek ver. Yanlışlıkla basbusa verdim.
Görüşürüz. Bay bay.